Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir Half-Life videosuyla karşınızdayım. Bayağıdır da Half-Life çekmiyordum bu arada. Şimdi arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Half-Life'da bunny nasıl yapılır? Hani şu Counter'da filan aşina olduğumuz şu bunny hareketi var ya. Genelde Counter'da yapıyorlar. Hatta burada da speedrun rekorları var Half-Life'de de. Bu nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğim. Şimdi Crossfire haritasındayız. Çocukluğumuzun haritası. İnternet kafede az mı oynadık abi bu haritada? Hatta elektroşok silahı yasaktı o zamanlar. Neyse, konuyu dağıtmayalım şimdi. Şimdi arkadaşlar, Half-Life'de biliyorsunuz hani şu şeyi gösterdik. Hani şu CLT, yani şu uzun atlama tüpünü zaten biliyoruz. Şimdi bunun haricinde bir de şey var arkadaşlar. Bunny yapmak var. O bunny'yi göstermemiştim mesela. Nasıl pro olunur diye bir video çekmiştim. Orada onu göstermedim. Şimdi bunny nasıl yapılır arkadaşlar? İlk önce şu arka kısma bir gidelim. Şöyle birazcık şov yaparak. Şimdi geldik buraya. Burası çok iyi. Burası tam böyle yani Crossfire'ın abi ön tarafı tam kapışmalık, arka tarafı da tam eğitim vermelik bir yer. Şimdi aşağıda hız şeyimiz var. Tam silahın altında görüyorsunuz. Hızımız orada görünüyor. Şimdi arkadaşlar bakın, zıplıyorum gördüğünüz gibi. Hızımız 8. Şimdi zıplarken aynı zamanda ileri tuşuna basıp zıplamaya başladığımızda ileri tuşundan elimi çekip sağ sol tuşları ile kendimi yönlendirebiliyorum. Yani bunny yapabiliyorum. Şöyle ki bakın şimdi zıplıyorum ya. Bakın. Zıplıyorum. Bir kere bakın. Zıplamadan önce şunu yapıyorum bak. W'ye basıyorum. Bir kere zıplıyorum. Sonra çekiyorum W'den. Sağ sola hareket yönlendiriyorum. Bakın. Hatta bunun bir de affedersiniz bir şeyliği de var. Yani hinliği de var. Mesela abi uzun atlama tüpüne bas. Devamında getir. Ya böyle daha da kolay olur. Mesela şöyle yap. Bakın şu an daha da hızlandım. Gördüğünüz gibi. Rekorum bu arada 850'dir arkadaşlar. 4 sene önce kırmıştım. Tabi o zaman video falan çekmiyorduk. Çekiyordum da. Yani YouTuber'lığa ara vermiştim. Neyse, uzun hikaye. Bu şekilde arkadaşlar benim gibi hızlı bunny yapabilirsiniz. Tabi pratik lazım. Eğer pratik yapmazsanız arkadaşlar benim yani bu gösterdiğim şekilde yapamazsınız. Şunu yaparsın abi. Şöyle, şöyle yaparsın. Böyle yaparsın. Mesela kuzene öğretene kadar ardamarım çatladı. Bakın. Mesela ben işin kolayına kaçıyorum. Hop. Yere düşüyorum. Bak W'ye basmadım bile. Niye? Çünkü hızımı aldım çünkü ivmemi aldım. Bu şekilde bunny yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bunny yapmak çok basit. Ya zaten oyunun kendisinde var zaten yani. Bak zıplıyorsun ya. Şimdi şöyle de yapabilirsin. Ama böyle çok yavaş hızlanırsın. Bak benim gösterdiğim gibi bir kere ileriye bas. Bak bir kere ileriye bas. Sonra boşluk tuşu artı yön tuşlarını kullan. Ya da şöyle yap. Hop. Ne yaptık biz şimdi? Bu şekilde bunny hareketini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve oyunu daha seri oynayabilirsiniz. Ben yapıyorum abi, çok iyi. Çok güzel. 10 numara 5 yıldız falan filan. <sighs> Half-Life. Yani bir asır geçse, yani ömrümün sonunu görsem yine vazgeçmeyeceğim oyunlardan biridir kendisi. İlk göz ağrımdır kendisi bu arada. Half-Life. İşte Bunny'yi gösterdik. Bunny'nin ne gibi avantajları olur? Mesela abi becerebilirseniz eğer Bunny'yi iyi kullanırsanız şuralardan mesela şu şekilde buralara geçebilirsiniz. Mesela uzun atlama tüpünüz yok. Oradan karşıya geçmeniz lazım. Şimdi buraya çıkıp yani şöyle mesela şöyle geçebilirsiniz ama bunny yaparak daha hızlı bir şekilde oradan bunny yaparak demirlerden daha hızlı bir şekilde geçebilirsiniz. Bakın şu şekilde. Tabi eğer yani mermi yerseniz hızınız düşüyor. Haberiniz olsun. Yani onu da göz önünde bulundurmak lazım. Yani şimdi 30 yani 32 kişilik bir servere girip de bu hareketleri yaparsanız ölürsünüz. Yani pratik yapmak için tek girin abi. Tek girmekten bir şey olmaz. Evet, bir yalnızlık hissi hakim oluyor ama olsun abi. Bakın serverde tekim mesela. Kafam rahat şu an. E'ye basalım, bura açılmıyor. Bu şekilde. İnşallah videoda kaydediyordur. Başka diyeceğim ne var abi? Başka şu an diyeceğim bir şey yok. Bir sonraki videonun konusunda siz belirleyebilirsiniz. Geç pek yorum atan yok ama. Hatta speedrun rekoru deneyelim biraz. Abi şimdi speedrun rekoru kırdım diyor herkes. Abicim herkes mi yani bu YouTuber'ların, bu Half-Life videosu çeken yabancılar da herkes mi speedrun rekorunu kuruyor? Yani bizim kaybettiğimiz bir şey mi var? Biz mi çok beceriksiziz anlamadım ki. Şöyle yapalım. Tabi bu merdivenlerde filan olmaz bu iş. Şöyle yapalım.
Şöyle. Ya buralarda hızımız kesiliyor. Bunu en iyi nerede yaparsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Stalker haritasında yaparsınız. Orada tam bunluk aslında. Tabi biraz yetenek isteyen bir iş ama tam buna göre yani. Bunny'yi bu şekilde yapabilirsiniz dediğim gibi. Half-Life seviyorsanız, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videolar bol bol gelecek. Biraz ara vermiştim ama artık son gaz haftada 2 video atmayı planlıyorum. İnşallah. Reklamımızı da yapalım çaktırmadan. Haftada 2 video atacağım inşallah. Yani izlerseniz sevinirim, mutlu olurum. Yani hep birlikte büyürüz. Hep birlikte büyürüz derken yani hep birlikte, yani bir başarının adına sadece kendi çabalarıma değil de sizin de çabalarınız olur. Mutlu olurum. İyi olur. Güzel olur. Çenem yoruldu. Başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Öyle boş boş konuşuyorum şu an. Bunny'yi gösterdik. Şu an denemeler yapıyorum. Başka diyeceğim bir sonraki Half-Life videosunda çok sürpriz olsun onun konusu. Onun videosu da gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Yani Crossfire haritasında çok güzel taktikler, gizli bölgeler, gizli odalar falanlar filanlar. Var aklımda güzel bir şeyler. Buradan böyle bir hareket var, biliyor musunuz? Biliyorsunuz gerçi de. Bakın buğa girdi şu an. Bizim delici. Bazen öyle ufak tefek buğular. Zaten bug'lar olduğu için bu oyun eğlenceli. Bakın zıplayıp basarsam hop şunu indiriyorsun. 17 canımız kalıyor. Hatta kendimizi öldürelim. Bir daha zıplayalım. Vefat. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yani başka bir Half-Life videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.